Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 10-16 Temmuz tarihleri arasında Şok Market'e ait kataloğu beraber inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğenir, yorum yapar, abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz efendim. Hemen başlayalım. Mis lor peyniri efendim yarım kiloluk 31,5 lira. Yine aynı Mis marka yarım yağlı taze peynir 74 lira. Lio kırma yeşil zeytin 400 gramlı 60 TL. Lio salamura siyah zeytin 500 gramlı 100 lira efendim. Yine Mis marka yoğurt yarım yağlı homojenize 2,5 kiloluk 70 TL. İçim beyaz peynir efendim 1 kilolu 174 lira. İçim marka taze kaşar peyniri 700 gramlı 190 lira. Kebir tereyağı yarım kilolu 160 lira efendim. Terem paket margarin 250 gramlık 26 lira efendim. Biskolata mod bitter çikolatalı portakallı kremalı bisküvi 125 gramlık 30 lira. Bol tane ekstra geleneksel çilek vişne reçel efendim 380 gramlı 28 lira. Eti'nin lifa lif yulaf ezmesi yarım kilolu 35 lira efendim. Süper Fresh marka Pizza King 780 gramlı 135 lira. Tat ketçap efendim 390 gramlı 30 lira. Çokomel efendim 5 TL. Eti Puf'un 12'li 30 lira efendim. Uno Cookies frambuaz elma fındık 50 gramlı 20 lira efendim. Olala sufle mini 30 lira efendim. Eti Burçak'a ait bisküvi, ilavesiz bisküvi 10 lira efendim. Yine Eti Burçak Sultani 30 lira efendim. 175 gramlı. Yine aynı şekilde efendim Eti Burçak fındık ezmeli kremalı 25 lira. Yupo jeli meyve bahçesi kola 130 gramlı 13,5 TL. Ülker Rulokat 37,5 TL 204 gramlı. First Sensations ikili paketi 32,5 lira efendim. Magnum mini çeşitleri efendim altılısı 140 lira.
Başyazıcı Müslümoğlu, Namet, Özlem, Torku Sultan markalarına ait sosisler efendim 100 TL, 350 gramlı. Patos cips efendim 22,5 TL, 109 gramlı. Aynı şekilde Patos 109 gramlık 24 lira efendim. Lay's Ruffles 45 TL efendim, mega boyları. Cafe Crown Latte 5 TL efendim. Cafe Crown'un ikisi bir arada ve üçü bir arada çeşitler efendim 30 TL. İçerisinde 10 adet bulunuyor. Schweppes mandalina 1 litreliği 32 lira. Sarıyer kola 2,5 litreliği 31,5 lira efendim. Yine Sarıyer marka portakallı şekersiz 2,5 litrelik kola 27,5 TL. Deren Ice Tea şeftali ve limon çeşitleri efendim 2,5 litreli 30 lira. Kapi'nin vişneli ananaslı içeceği meyve suyu 30 TL efendim. Aroma marka karadut meyve suyu 30 TL. Evet efendim, kasada süper indirimlerimiz var. 25 TL ve üzeri alışverişler için geçerliymiş bu fiyatlar. Ülker Hanımeller Hindistan cevizlisi çikolatalısı, limonlu ve beyaz çikolatalı çeşitleri 40 TL. Pınar Labne üçlüsü 90 TL efendim. Kellogg's Coco Pops topları 380 gramlı 45 TL. Lipton şeftali veya limon 4 tane 1 litrelik 80 TL efendim. Uni Baby Pura Comfort Organik Aloe Vera özlü 60 TL efendim. Eyüp Sabri Tuncer'in doğal zeytinyağlı şampuanı efendim 700 mililitreli 90 lira. Şok markasına ait tırnak bakım ürünleri 35 TL. Pia 4 aşamalı tırnak parlatıcı törpü 33 TL efendim. Juvenis giyilebilir el ve ayak maskesi 40 TL efendim. Mon Amour Roll On Lip Gloss 43 TL efendim. Yine Şok markasına ait. Toka çeşitleri efendim ikilisi 55 TL. Makyaj süngeri 33 TL. Orkid Ultra Ekstra Cesaret paketi 48'lisi 180 TL efendim.
Gene kadın ve erkek deodorant setleri 180 TL efendim. Yine deodorant çeşitleri ikilisi 150 lira efendim. İkili avantaj paketi. Bebeland bebek şampuanı 750 ml 45 TL. Signal White diş macunu 42 TL efendim. Bulaşık makinesi tableti efendim 176 TL. Adet fiyatı 1.80'e geliyor. Islak mendil efendim 85 TL yüzlüsü. Kağıt havlu altılısı 60 lira efendim. Beyaz Güvercin marka. Yine Beyaz Güvercin marka efendim tuvalet kağıdı 12'lisi 80 TL. Bingo Soft konsantre yumuşatıcısı efendim yaklaşık 1,5 litre civarında 88 TL. Yumoş marka ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitleri 112 TL. Vernel Max konsantre yumuşatıcı çeşitleri efendim 82 TL. Yine Vernel marka yumuşatıcı gülün büyüsü Relax 3 litreli 80 TL efendim. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2,5 litrelik yaklaşık 140 TL efendim. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 750 mililitreli 65 TL. Yine Fairy marka losyon 750 mililitreli 60 lira. Pril marka losyon bulaşık deterjanı 750 mililitreli 50 lira. Pril marka sıvı bulaşık deterjanı 750 mililitreli 57,5 TL. Pril marka bulaşık deterjanı efendim 4 kilolu 140 TL. Evet efendim, şimdi geldik aşureliklerimize. Çelik tencere efendim 11 litrelik 600 TL. Cam aşure kasesi 23 lira efendim. Alüminyum kase onlusu 20 lira efendim. Saros plastik kaşık onlusu 9 lira efendim. Anadolu Mutfağı marka tarçın 21 lira. Kuş üzümü efendim 75 gramlığı 20 lira. Hindistan cevizi 50 gramlığı 11 lira efendim. Dolmalık fıstık 25 gramlığı 50 lira efendim.
Karanfil 15 gramlı 20 lira efendim. Amigo marka ceviz içi fındık içi 150 gramlı 55 TL efendim. Yine Amigo marka kuru incir 250 gramlı 67 lira. Kuru kayısı 250 gramlı 63 lira. Karışık meyve 250 gramlı 43 lira efendim. Kuru üzüm 500 gramlı 67 lira. Piyale marka aşure, hazır aşure efendim 4-6 kişiliği 30 TL. Altın yaprak gül suyu 400 mililitresi 16 lira efendim. Bizim Vatan marka haşlanmış kuru fasulye efendim konserve 28 lira. Aynı şekilde haşlanmış nohut konserve 28 lira. Anadolu Mutfağı marka yerli pirinç 1 kilogramlı 38,5 lira efendim. Aşurelik buğday yine 1 kilogramlı 17,5 lira. Kuru fasulye efendim 1 kilogramlı 53 lira. Nohut 1 kilogramlı 44,5. Evet efendim, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenir, bildirim zilini açar ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler dilerim.